Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber oyun arkadaşımla beraber Brawl Stars oynuyoruz. Yani Brawl Stars hiç videosu çekmedim, bu ilk olacak. Ama bu videodan sonra da video gelecek, merak etmeyin. Çünkü çok uzun bir zaman sonra video çekeceğim. Ama önce kanalıma abone olup like atmayı şey yaparsanız çok sevinirim. Şu an ilk oyunumuza başlıyoruz.
Let's settle this beef.
Evet, şu an ilk oyunumuza başlıyoruz. İnşallah birinci oluruz. Evet, şu an yani savaşçı gördüğünüz, onun adı Bekir benim. Savaşçı gördüğünüz onun adı Bekir.
Let's settle this beef.
Yani o da iyi oynuyor. Evet. Akşam VS falan atıyoruz. Mini game falan atıyoruz. Neyse. Hadi bakalım. Şuradan çarpıyı öldüreyim de. Ölecek o zaten tamam. Şöyle. Öl. Öl tamam. Aa. O başka takımdanmış galiba, tamam.
Sleeping with the fishy.
O onların takımıymış, tamam. Çözdüm. Şöyle. Arkadaşlar çok iyi. İyi, bu arada iyi oynuyorsam yorumlara yazın şu an. Ah be, öldüm, hayır. Şey. Savaştan öldüm ya. Yanlışlıkla. Neyse, ikinci olduk, bu da iyi. İkinci olduk, bu da iyi. Şu an 23. Hadi efsane ya yine. Şu an çok iyi oynadık. Şu an Bekir'le beraber çok iyi oynadık. İkimizi de tebrik ediyorum. Önce şuradaki altınları da alıp konuşmama devam edelim. Galiba Gigi'nin bunun adı. Bunun adı Gigi'ydi galiba ya.
Easy.
<laughs> Arkadaşlar savaşın adını unuttum. Adı galiba Gigi'si. Gigi'yi çok seven bir oyuncu galiba. Bugün almıştım Gigi'yi. 44 kupa kasmış şu an. Hayırlı uğurlu olsun. Bir de ben bugün de Gigi'yi aldım. Şu an göstereyim, ben bugün Gigi'yi yok dün şey yapmıştım ben Gigi'yi. Şu an burada Gigi'yi maxlamak istiyorum. Max oldu şu an. Max seviye oldu Gigi. Arkadaşlar bu videoda Gigi'yi maxladık. Gigi'yi diyorum. Şey yapalım, Juju'da bak karıştırıyorum biraz. Adları çok aynı çünkü. Bir de uzun zamandır niyeyse hep gizemli karakter geliyor. Ama Ender karakter gelecek diye şey yapıyorlar, söylüyorlar.
Sprout bir YouTuber var, Sprout çok seven.
Let's settle this beef.
Sprout çok seven bir YouTuber var. Hatta onun adı neydi ya? Bilmiyorum. Adını unuttum. Videodan sonra gösteririm adını. Sprout muydu, öyle bir şeydi. Bilmiyorum adını. Videodan sonra ararım. Gösteririm. Onun hatta son videosunda mıydı? Öyle bir şey var. Öyle bir şey o söylüyordu. Ama Supercell niye? Büyük ihtimal şöyle arkadaşlar. Hani Ender karakter mesela, evet, Ender karakter olur falan filan diyorlar ya. Daha çok para kazanmak için oyuncular böyle diyorlar. Mesela Ender karakter geldiğinde ya oyunda gelsin de şöyle ben sonra satın alırım, yani krediyi açarım falan diyorlar. Ender karakter gelse mesela. Ama gizemli karakterler 1900 olduğu için şu an
You're looking at me? Hey, you clipped me.
onu da daha şey oluyor da daha fazla oluyor. Ah be.
Let's settle this beef.
Arkadaşlar şeyinden gelene kadar destansı. Hadi destansı ya.
Epic.
Neyse. 100 mücevher. Kaç mücevherimiz var şu an? 1039. Şu an ikinci maçımıza girmek istiyorum.
I smell a rat.
Ay 3 3 3000 diyorum arkadaşlar. Bu arada 31 abone oldu. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Neyse. Neyse hadi. Üçüncü maçımızda öyle bir şey şu anda oluyor. Arkadaşlar benim diğer oyun arkadaşlarım da var. Onlar şu an ama oyunda değil. Oyuna girerlerse onları da zaten davet edeceğim ben. Ama uzun zamandır bir video çekmiyordum ya. Doğru. Aa, ben nerede olan bir oyuncu daha var.
I smell a rat.
Arkadaşlar benim adım Arda, sizin adınızı yorumlara yazabilirsiniz. Şu an. Yok. Aga.
Hey, you clipped me.
Sonuncu olduk ya. Şu an sonuncu olduk neyse.
Let's settle this beef.
Şu an çok kötü oldu. Şu an çok kötü olduğu için de ben kupa kaybettim. Ama arkadaşlar gerçekten bilmiyorum.
Assault and buttery.
Bende bir şey var ama eskiden daha iyi oynuyordum ben. Niyeyse bilmiyorum şu anda. Ama bu oyunu biraz biraz azalttım ben niyeyse Brawl Stars'ı.
Ama yine de oynuyorum. Şu an dördüncü maçımıza girmek istiyoruz arkadaşlar. Bu arada profilimi göstereyim size.
Bye bye.
Oradan da şu an Supercell ID'm Kaplan Krallar da benim kolaylık bir şekilde ekleyebilirsiniz şu an. Birkaç saniye gösteriyorum. Bana davet atarsanız her daveti kabul ederim. Ama böyle kabul etme şey falan var da böyle davet attım arkadaş istek falan gönder, öyle şey var yine. Şu an
Let's settle this beef.
diğer maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Ben bu arada çok şanslıyım. Önce 2 hafta falan önce efsane bir star hediyesi çıktı. Bu arada hiç short satmadım. Short satmamı da istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Like, eğer bu video tam 10 like geldiğinde short videosu da yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, yorumlara edit mi olsun yoksa şey video mu olsun diye yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz.
I smell a rat.
Yok. Ben de sizin fikrinize göre yapacağım. Bence ama sizin kararınıza kalmış bir. Ben bir şey söylemiyorum şu an. Arkadaşım bir şey mi yazıyor? Ha, yok atmıyor da. Şu an arkadaşlar. Hadi kanka gir ya artık.
I smell a rat.
Kanki hadi gir gir. Kanki. Şu an oyun arkadaşım girmiyor arkadaşlar. Niyeyse. Niyeyse şu an. Şu an arkadaşlar videonun şey gidiyor dakikası. Zaman şey yapıyor. Kanka hadi hazır ver. Kanki. Kanki hadi hazır ver. Ops kanki.
I smell a rat.
Ops. Kanki hazır ver yoksa takımdan ayrılacağım, kendim oynayacağım bak. Şu an o meşgul galiba. Şu an o meşgul galiba. Şu an o meşgul galiba. Şu an meşgul galiba. Niyeyse. Arkadaşlar meşgul olabilir de ama hala çevrim içi oyundan şu an çıksaydı çevrim dışı olur.
I smell a rat.
Discord'da. Hadi hadi.
Don't mess with my crew. Don't mess with my crew.
Kanka hadi bak.
I smell a rat.
Arkadaşlar şöyle bir de bug buldum. O şey yapana kadar ben çevrim dışı. Çevrim dışı oldu. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şöyle bug var.
We must fight for peace.
Bak. Oyunda bir tane şey var. Burada sizin de bir şey var.
Let's do this.
Bir şeyiniz olarak görüyorsunuz. Şeyiniz olarak görüyorsunuz şu an.
Assault and buttery.
Eğer kataloğa girip Shelly'e tıklarsanız 3 tane Shelly'nizin olduğu bak. Bu Shelly sizde, bu öğe sende var diyor. İkincileri bu öğe satışta değil, bu öğe satışta değil diyor. Bir oyuncuda 3 tane ama savaşlardan 3 tane şey yapmış. Arkadaşlar bir videoda ben bunları da almaya çalışacağım 3 Shelly'yi. Ama nasıl alacaksam da. Kostüm dahil olanlar şey. Aynı değil mi? Ya çok
Let's go get him.
Arkadaşlar bilmiyorum bunlar niyeyse. Ha dur. Emre'yi kurdum. Şu an diğer arkadaşım davet ettim. İnşallah bu şey yapmaz. Arkadaşlar bu arada yıl sonuna girmemize çok az kaldı 2026'ya girmemize. Yani şimdiden 2026 yılınız kutlu, yani yeni yılınız kutlu olsun diyorum şimdiden. İnşallah hepiniz 2026'ya girdiğimizde mutlu yıllar geçirirsiniz. İnşallah diyorum. Bir saniye. Tamam, kendim oynayabilirim baba. Baba Pro oyununda mı? Davet etme. Hiçbiri cevap vermiyor, şaka gibi. Dur kulübe. Alo, hepiniz oyunda mısınız? <laughs> Yazdım şu an. Ha Baba Pro. Şu an galiba bunu tek alacağım.
Shiver me timbers!
Ana ben bunu kıdemli üye yapayım. Baba Pro'yu. Baba Pro.
Double barrel barrel for the win!
Herkes kıdemli üye yaptım şu an. Evet, Baba Pro ile bizim ama botlar geldi şu an. Ama kupası diye ben hiçbiriyle daha şey yapmam, tartışmam yani, böyle senin kupan çok düşük, ezik falan demem ben.
Don't mess with my crew!
Öyle bir değilim. Önemli olan oyun oynaması yeter. Yani bu önemli bir şey de. Arkadaşlıklarda önemli bir şey değil. Bunlar zaten bot, hemen hallederim ben.
Hey, watch out!
Hiper şarjla beraber. Baba Pro sen de hemen öldürürsün. Ulti geldi. Hemen kazanıyorum. Buster öldü. Hiper şarjı bastım. Crow'u da öldüreceğim. Hadi gel. Tamam, öldü o, öldü.
Artık gibi öldü galiba. Şaka bu. Tamam. Öldüreceğim zaten seni. Gelsene sen buraya. Hadi gel buraya ya. Hadi rahat ol. Rahat ol ya.
Talk is cheap.
Hadi rahat ol. Zaten öldüreceğim. Öldün zaten. Öldün öldün. Öldün zaten öldün.
Get out of here.
Şu kitabı alayım da ben vereyim. Yağmur bayılıyor. Kara bulutlar geçiyor. Arkadaşlar bu videodan sonra Gel buraya akşamlar gelir. Hepinizi öldürürüm.
I always like my mark.
Zaten beni öldüremezler şu an. 600 600 zaten canım var. Bot var. Göster sonra olsun. Bot. Yeah! Yuhu! Birinci oldum. Çok. Oo, bak 15 savaş kazandığımızda 45 şey veriyor. Abartı. Abartı bence biraz abartı.
Let's settle this beef.
Sen ne yaptın be abartı. Şu anda 33.400. Tamam. Bir saniye. Arkadaşlar Steal Brainrot oynuyor musunuz siz de? Eğer oynuyorsanız yorumlara oynuyor yazabilirsiniz. Sizler de Roblox oynuyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Üstüne üstlük ben bu videoda Ender kostüm alacağım. Ender kostüm de çok özel bir şey sanki. Çok özel bir şey değil de. Ben bu videoda almak <laughs> çok özel bir şey değil. Alacağım. Ha, çok şey bir şey de değil. Ben hep harcıyorum. Hep harcıyorum. Her gün. Her akşam <laughs> harcıyorum. Mesela bana 100.000 mücevher verin. Ben onu bir günde harcarım mesela. Öyle bir çocuğum ben çünkü. Şu an hangi... Hepsi de çok kötü. Hatta hepsi de aşırı kötü bunlardan.
I am teaching, but you are not learning.
Ama bir sesim bunu almamı söylüyor. Diğer sesim de şunu almamı söylüyor. Neyse bunu alıyorum ondan.
Otto.
Ben bunu alacağım.
I go now.
Bir almış yokmuş diğerlerinden bu da. Yeni kostümüm çok aşırı kötü yeni kostümüm şu an. Ya 39 mücevherim kaldı. Fakirim ben şu an oyunda. Şu an oyunda fakirim. Neyse biraz Gigi mi? Gigi miydi adı?
Still friends.
Artık neyse onunla oynayacağım. Şu an.
Max
And I'm your new best friend.
birinci günden de max yaptık bunu. 11. seviye. Arkadaşlar eğer ikinci kez şey yapıyorum. Eğer eklemek istiyorsanız bir 10, 10, 15, 30 saniyede yaparsınız. Boşuna eklersiniz beni. 29, 20. Neyse 30 saniye daha veriyorum. Tamam, yeterlidir bence bu. <laughs> 30 saniyeye gerek yok. Bence yeterlidir. Arkadaşlar eğer babasını da eklemek istiyorsanız şeyi biraz uzun ama yine de ekleyebilirsiniz. <laughs> Şu an bayağı bir zaman veriyorum arkadaşlar. Beklemeniz için. Şu an Bekir'i de göstereceğim. Bekir olan bu arada savaşçı. Bekir nerede? Bekir nerede diye sorarsanız oyundaki adı savaşçı ama gerçek adı Bekir arkadaşlar. Evet.
Move those feet to the boombox beat.
Braini Enes Pro 500. Braini Enes Pro 500, evet. Braini Enes Pro 500. O da benimle aynı gibi. Kaplan Kralı da benimle çok uyumlu değil mesela. Evet arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videom bitti ama şu an az sonra da Roblox videosu çekeceğim. O yüzden şey yapacağım ama bu videoda çok eğlenceliydi. Eğer siz de eğlendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz canlar. Bye.